Eğer oylamada beni desteklersen o ahlaksıza hak ettiği dersi vermiş olacağız.
İkimiz aynı şirkette düşünmek bile istemiyorum.
Hançer.
Sen kararını değiştirmezsen Beyza ablamın yerine geçecek.
Beyza mı?
Ne demek gitmiş?
Ya kusura bakmayın, bana emanet ettin.
Hançer, Yasemin'in kendisine verdiği görevi yerine getiremeyeceğini düşünerek bu görevi Beyza'ya devretmeye karar verir. Ancak Engin, Cihan ve Hançer'in birlikte çalışmasını ve yakınlaşmasını istediği için bu duruma karşı çıkar. Engin, Hançer'in görevine devam etmesini sağlarken bazı gerçeklerin gizli kalmasını planlar. Bu süreçte Cihan ve Hançer birlikte vakit geçirir ve Cihan, Hançer'e karşı hislerine karşı koyamaz.